Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz Kenan?
Tırmanma oyunu.
Evet, dağa tırmanma oyunu arkadaşlar. Bakın şuraya çıkacağız.
Buraya tırmanacağız arkadaşlar. Çok zor.
Evet, hemen biz başlayalım.
Evet arkadaşlar, oyun çok zor.
Evet. Biz biz burayı çoktan oynamıştık.
Ve emek istiyor.
O yüzden kolay. Hızlı yapalım biraz.
Evet.
Kolay.
Arkadaşlar bölümler de var.
Evet, bir sürü harita. Bakın arkadaşlar, buradan seçebiliyoruz.
Yere düştüğünüz zaman bayılıyorsunuz.
Evet.
Kanca asma da var.
Bakın buradan böyle yapacağız ve böyle gideceğiz.
Emir, oyunun ismini söyleyelim arkadaşlara.
Oyun ismini bakarım ben. Oyun ismini yazarım ben buraya arkadaşlar. Ha, bu bayrağı alma ya, bayrağı alma.
Evet.
Lazım değil.
Evet, bayrağı almamıza gerek yok.
Arkadaşlar yukarıdan bir yerden düştüğünüz zaman ayağınız kırılıyor.
Bayrak para veriyor arkadaşlar. Evet.
Ayağınız kırılmıyor da yere düşüyorsunuz.
Evet. Animasyon var.
Evet. Gidelim hemen.
Buraya kolay ya.
Evet, kolay. Bak buradan gidiyorduk değil mi?
Hayır hayır. Buraya atlayacağız.
Öldüm. Bakın arkadaşlar böyle oluyor.
Arkadaşlar Emir benim yanıma geldiği zaman G'ye başlıyoruz.
Evet. Kenan da düştü arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar başlıyoruz. Aa, tam bura mıymış?
Evet.
Ben aşağıya atlamaya çalışıyorum.
Evet. Bura, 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 bura.
Tamam, kolay bura. Buraya gideceğiz. Buradan sonra nereye? Ha, bura.
Bura, bura.
Bura yan sol dümdüz yukarı.
Bura, bura. Burada iyi bura.
Ne yapacağız? Karşıya mı?
Ha.
Uuu ya. <laughs>
<laughs> Kendimi öldüreceğim.
Evet. Ben hızlıcana gelirim ya.
Ben bunun sonuna geleyim mi?
Gel gel. Hemen çıkalım söyle arkadaşlar hızlıcana. Bu ilk bas bile zor ya.
Aa!
Sen de mi? <laughs> Önümde düştün ha.
Harbi ben de düştüm.
Önümde düştün.
Arkadaşlar bura çok zor ya. Biz burayı yapmayalım Emir.
Yapalım yapalım.
Tamam.
Yaparız la.
Oraya gelin.
Arkadaşlar biz öldüğüm, düştüğümüz yere gelip videoyu başlatıyorum.
Evet.
Arkadaşlar Kenan aşağıda hala. Nerede bakalım bir?
Evet. İlk baştayım.
Şurada. <laughs> Hemen atlayalım. Bak ben bak bak ya.
Aa!
Yine eğleniyordum. Düşüyordum.
Eğleniyordun ha evet.
Eğleniyordum değil, düşüyordum. Hemen geçelim.
Ben de yine düştüm.
Bak çok zor. Keşke tırnak çaksaydım, taksaydım.
Yine mi düştün?
Hayır düşmedim de şuraya bir tane arkadaşlar tırnak yerleştirmeye basıp tırnak basıyoruz. Bak böyle oluyor.
Tırnak ip ip arkadaşlar.
Evet. Mesela burada geri çekme çivisine basıyoruz. Bizi geri çekiyor. Hemen ben bu tırnağı alayım hemen. Halatı ala basılı tutacağım. Halatımı geri aldım. Yukarı bir yerde de halatımızın sayısı gözüküyor arkadaşlar.
Hayır! Ben yine düştüm Emir.
Nasıl düşüyor?
Çok zor.
Kolay. Aslında zor.
<laughs> Arkadaşlar Emir bunun tek sonuna gelecek ya bence.
<laughs> Evet. Ben gelirim ya. Kolay değil ama zor. Aha bitti.
Hı.
Oo! Düşüyordum evet arkadaşlar.
Evet.
Bitti. Şimdi başka haritaya geçelim mi?
Şimdi evet. Bence ben karlı ya.
Geçelim. Evet arkadaşlar böyle bir yere geldik ama bu parkur mudur?
<clears throat> Parkur parkur olabilir.
Bilmem bir etkileşim vardı da başlıyor. Par
Oku okumak içindir o.
parkur mu lan bu? Yukarı bir yere mi çıkacağız acaba? Şunlara basayım.
Acaba neresi? Acaba bu gezme mi ya?
Olabilir ama bir bak. Aa bak buradan çıkılıyor.
Bu ne? Yok, kapı var.
Kapıyı açabilir miyim?
Evet, basa tutacağım.
Tamam ben de açayım. Açtım.
Ya açılmıyor, açılmıyor.
Ne diyordum dikkat çeken şeyler.
Ne bu ya?
Semboller bulacağız. <clears throat> Semboller bulacağız.
Tamam.
İşaretler bulacağız.
Arkadaşlar biz bunu bulamayız gene.
Bulamayız ya.
Evet.
Gel başka yere gidelim.
Evet arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, böyle bir yere geldik.
Evet parkur.
Denizler var.
Çok güzel.
Suya düşersek ölüyoruz.
Evet galiba bilmiyorum.
Evet galiba.
Mağara. Ay ben mağaraya gireceğim zannettim.
Vay zor ya.
Aa lan ben orayı unuttum.
Hızlı yapman lazım orada.
Evet arkadaşlar kırmızıda hızlı yapmanız gerek değil.
Evet. Direkt <laughs> hemen zıplamalı. Bak yine kırmızı var.
E ben burayı yapamam.
Çok zor.
Dur.
Yusuf burada olsaydı var ya, can çekiştirirdi bizi. Değil mi? Buraya tutunacağız.
Ha ben yapamadım Emir ilk bastayı.
Nasıl? Ben geçiyorum ha. Bak tutunma var ha. Seni bekliyorum arkadaşlar.
Ha yaptım.
Kenan buraya gelsin.
Kırmızı çok zor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ben gidiyorum.
Ben hiç gelemiyorum.
Yere düştüm ya. Kancaya atlarken yere düştüm. Hemen çıkacağım ya. Ben prosuyum zaten bu oyunun yani.
Yaptım yaptım.
Evet yani.
Oh.
Sanmak.
Buradan nereye atlıyor?
Bak dur şura. Bak ya. Dur şuna tutun ve şöyle buraya mavi yere. Yeşil sonra bura. Böyle gel. Şuna söyle mi atlayacağız?
Buradan buradan. Buradan.
Ya onu.
Buradan bak. Bak bak burada.
Beni bekle. Oradan gitmeyeceğiz mi?
Bekleyeceğim. Oh, buradan buradan.
Nasıl?
Aa, yine düştüm ya. Sen kolay çıkıyorsun, ben çok zor çıkıyorum.
Niye?
Evet. Arkadaşlar biz düştüğümüz yere geliyoruz.
Evet. Ha, evet arkadaşlar buradan. Buradan. Evet buradan.
Ha? Oradan evet.
Aa bu bayrak mı acaba? Bilmiyorum ki. Şuraya tutunuyoruz herhalde.
Kırmızıysa var.
Ha ölüyorum. Buradan yok işte.
Emir seni geldi.
Yok işte bir yer. Aa varmış. Kenan sarımsaklara tutunacaksın.
Hop.
Sarımsaklara <laughs> tutun diye.
Ben düşüyorum hep.
Bak ya sarımsaklar. Bak şunlar. Nasıl?
Güzelmiş.
Ama zor. Değil mi?
Evet.
Nereye atlayacağız? Şura. Nereye ya?
Ben ilk baştayım.
Evet. En ilk baştasın. Ne yapacağız?
Oyun çok zor. Kısa bir hobi bitirelim bari ya.
Evet. Bu bitmez çünkü. Bu ne ya?
Ha, çok sinir bozucu.
Yürüyemiyorum bile. Arkadaşlar ben burayı çözüp geleceğim. Aa dur bir. Buldum buldum. Geçiyorum ben. Şuradan mı atlayacağım acaba?
Bilmem.
Evet evet atladım.
Tamam sen ikinci adaya gel, ben de yüzerek gel.
<laughs> Yüzerek gelemezsin ki.
Aa evet lan harbi yüzülmüyor.
Bensiz misin? Tabii yüzülmeyecek.
Niye yüzülmüyor?
Oo bak bura çok zormuş. Gemiler var. Ben giderim aga. Yani yani yaparım. Hı, hı.
Hmm. İlk baştan başlatması.
İlk baştan başlasın.
Ya bu ne ya?
Ağlama. Ağlama.
Oynamıyor.
Evet. Bize bir başka.
Başka yer. Başka yer bana ne?
Bence küçük bir harita seçelim.
Tamam, küçük bir harita mı seçelim? Hemen nereyi seçelim? Evet arkadaşlar, buradan çıkacağız.
Sakarya Dağı'na geldik. Sakarya Dağı.
Evet, bunu parayla satın aldık ama Roblox değil. Robux parası değil.
Biz
Bak tırnak kullanman lazım ha burada bir yerde. Söyleyeyim yani. Bak tam burada tırnağını basman lazım. Oyun öyle diyor çünkü. Beyinsiz misin? Oyun öyle diyor dedim. Hiç tabloları okumuyor mu?
hayır okumuyor.
Nasıl?
Hı.
Arkadaşlar bunu bitirdiğimiz zaman on milyon para veriyor. on milyon. Milyon, milyon. Hemen geç geç geç. Sen o neredesin? Ben bu ben bunu çok oynadığım için. Baksana ben neredeyse bitireceğim diyeceğim de.
Ben tırnakla düştüm.
Nasıl tırnak düştün?
Animasyonunu soktu. Ben o tırnağı nasıl çekeceğim?
Tırnak yerleştirme, tırnak çekme var.
Yok ettim. Kestim. Oraya ben bir daha gitmem.
Niye? Niye? Hemen buradan gidelim arkadaşlar.
Değil.
O diğer yerde bayrak var ama ben almıştım arkadaşlar.
Beni bekle ya.
Beklemeyeceğim ben.
Değil mi?
Bekliyorum ben, bekliyorum. Evet arkadaşlar, ben burada Kenan'ı bekleyeyim bari. Bari Batu bekleyeyim. Evet arkadaşlar, Kenan geldi.
Ben de geldim.
Hemen Kenan sen bayrağı al gel, bak buradan git. Bayrağı al.
Ha.
Burada bayrak var, git al.
Para veriyor arkadaşlar bayraklar.
Evet ama ben bayrağı almıştım arkadaşlar. Bu adam da beni mi bekliyor ya? Sabahtan beri yapmıyor.
Beni beklesene Emir.
Bekliyorum. Hadi gel.
<laughs> Bak yine düştü.
Bakın. Atlama oradan. Ben bir kere oradan atlamıştım.
Öleceğim sen.
Ben aşağı düşmüştüm. Evet Kenan hadi gel. Ben gitmeye başladım.
Başlama. Sen benden çok öndesin.
Gitmeye başladım. Yo. Az önce yanındaydım.
Sen nerede uzaklaştın?
Buralar biraz zor. Hızlı yapıyorum ben. Anladın? Oy dur.
Onun yüzünden düşüyorum o zaman.
Bak tam orada düşüyordum ha. Buradan nereye? Şuraya. Buradan oraya.
Ben her yerden düşebilirim Emir.
Ezberledim neredeyse yani. Evet böyle. Sonra buraya. Sonra buraya. Bura. Yukarı. Şimdi yukarı çıkacağız. Daha bitmedi arkadaşlar.
Daha bayağı bir var.
Nereden biliyorum? Bakın. Az kaldı. Az, az kaldı dediğim bir harita.
Ben orada cami göz...
Cami mi?
Cami değilsiniz.
Cami mi?
Emir beni bekle biraz.
Bekleyeyim mi? O geldin zaten ya. Bekle diyor.
Bekle beni.
Geldin. Hemen çıkalım böyle.
Nereden gideceğim?
Tırnak kullanmam lazım burada.
Nereden gideceğim?
Ne? Bilmiyor musun? Kör müsün?
Ha bilmiyorum ben.
Nasıl?
Lütfen bekle.
Tamam lan bekliyorum arkadaşlar, Kenan gelsin. Evet arkadaşlar, Kenan sonunda geldi.
Burada tırnağım yok.
Tırnaklarından kullanman lazım. Var.
Benim yok.
Nasıl?
Ben orada bıraktım.
Yok mu, hiç mi yok?
Evet hiç yok.
Tamam atla o zaman.
Atla.
Gidiyorum ya ben. Hemen böyle gidelim biz.
Tırnağım var.
Hani yoktu?
Ben orada bırakmıştım da.
Tam bir sürü tırnağın yanında gözüküyor ya.
Hemen gidelim böyle.
Aldım tırnağı.
Aldın mı?
Ah düştüm.
Düştün.
Sekka. Bizi niye oyun aşağı indiriyor? Ya bir anda yukarı çıkardı.
Bilmiyorum ki. Bilmiyorum ki. Bilmiyorum. Aa, ben buradan... Aa gel.
Sarmaşığa mı tutunacağım?
Hangi sarması? Hayır hayır. Şey, sen bayrağı almak için buradan geleceksin. Evet arkadaşlar ve bitti. Kaan'ı bekleyelim de.
Çok zor. Ho.
Kaan gel. Gel lan. Gel. <laughs> Ne yapıyorsun?
Aa!
Beyinsiz yere düştü. Evet arkadaşlar ben de atlıyorum. Hayır.